Kızlar nereye gidiyorsunuz yine? Aha, parkura başladı bunlar. Hadi koşun bakalım parkurda. Kim yapacak? Kim yapacak parkuru? Koşun bakalım. Tamam, anne geliyor, oradan geliyor. Hadi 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 hadi. Gelin bakalım, gelin bakalım.
Sen geçeceğim.
Dur ben geçeyim, dur. Dünya bekle. Bu tarafa gel. Tamam gel. Tamam gel. Hayır, korkacak bir şey yok. Evde parkur yapıyoruz. Baba baba. Gel. <laughs> Hadi gel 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 çabuk kaç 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 kaç. Kızlar neredesiniz? Hadi gelin bakayım, neredesiniz? Aha biri geldi. Kim bu? Linoş. Bu kim? Niyoş. Bu kim? Miroş. Ne yapıyorsunuz kızlar yine? <laughs> Hadi haydi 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 bak dünya gitti yine. Dünya gitti. Şimdi Lina gidiyor. Mira gidiyor. Koş Mira, koş Mira, koş.
Kanacağım beni çakasana.
Ne?
Çaka.
Nerede saklar?
Burada.
Top yok ki o kadar saklanacak babacığım. Şuraya gidelim, orada saklanalım, tamam mı şimdi? Tamam mı, orada saklanalım. Tamam.
Evet kızlar, bu sefer büyük bölüme geçiyoruz. dört on dört yaş arasıydı ve biz artık dört yaşındayız. Değil mi? Lina. Bekle Lina'yı. Allah. Bırak. Eyvah eyvah. Ben muhtemelen buradan geri dönerim ama kızlar kayarak inerler. Çünkü daha önce oradan kaydılar.
Gelin buraya bakalım burada ne varmış.
Burası mavi kaydıran olduğu yer herhalde. Değil mi?
Evet.
Ha, şu büyük yere çıkmak istiyorsanız orası.
Hangi büyük yer?
Bak şuradan şöyle çıkacaksınız. Neyse oradan kaysın kızlar da ben şuradan çekeyim bari.
Bekle bekle dünya, dünya bekle.
Ben ineyim mi aşağıya? Ya da Dünya niye beklemedin ya?
Dünya.
Beklesene.
Sağ artık sağ.
Git. Tamam geç sen, geleceğim ben hadi. Allah'tan şurada merdiven varmış ya. Ay yoruldum. Buradan gel, buradan, buradan, buradan. Buradan gelin. Mira buradan. Buraya, buraya. Buraya gel. Gel. Buradan çıkın. Heh, çıkın buradan. Heh. Çık. Tekrar çıkın. Kızları kaybettim. Ay. Kafamı vurdum. Neredesiniz?
Yine nereye kayboldunuz ya? Burası çıkmaz sokak mı? Muhtemelen tepemdeler. Ama ben bulamıyorum.
Ne oldu?
Hey ya, bakın.
Dur dünya.
<laughs> Ben de buradayım.
Dur dünya gidiyor. Bekle bekle hemen hemen anneyi bekleyin.
Bu tarafta da başka bir oyun var. O, oradaki topun bir farklısı var. İsterseniz buraya inin gelin. Şu taraftan inip gelebilirsiniz.
Ya biz buradan da geliriz oraya. Gelin kızlar.
Buradan gelemezsin. Nereye geleceksin?
Gel. Yapma. Gel Elvan.
Bir şey olmaz yine, yürü. Babanla hadi.
Bekle dünya.
Evet kızlar yanıma geldiler artık. Çok yoruldum. Sar bacağını, sar bacağını birbirine. Hop. Bırakma, bırakma, ben de buradan göndereyim. Bırakma, çık. Oraya geç, oraya. Sar bacağını. Sar bacağını, bacağını sar annem. Heh. Şimdi bacağını öbürünün üstüne at. Hoppa. Tam birer tane yapın, ondan sonra gidin. Geldik. <laughs>
Anne bir daha gitmeyeceğim.
Bir daha git. Ay düşüyordun.
Hayır.
Tamam, dünyayı yap. Dünya yap. Mira çekil oradan. Kaç Mira, kaç kaç kaç. Eyvah, çarptık.
Tamam yapalım.
Heh. Tamam şöyle yapalım. Demin ki çıktığınız yerden kayıp oraya gidelim. Hadi yürü. Hadi. Yürü.
Gelin hadi.
Yürü. Yürü, ben aşağı iniyorum, sizi karşılayacağım. Ay. Çok yoruldum arkadaşlar ya. Bu nedir? Bacaklarımı hissetmiyorum artık. Gel. Hızlı kay. Hop. Aferin. Aferin sen. Hadi top havuzuna. Gel sen de. Çekil, babanın önüne geçmeyin sakın. Babanın önüne sakın geçmeyin. Gel, hızlı gel. Yok yok, gizli gizli görevden gizli geldik. Gel bakalım. Kızlar top havuzuna gelmek istediler. Burası çok güzel ya. Rengarenk. Dünyaya bakın. Tramboline gidiyoruz. Gel Dünyoş. Gel. <laughs> Dünya topun içinde kayboldu. Geç. Hadi bir tane top alın, şuraya basket atmaya çalışın zıplaya zıplaya. Hadi bakalım.
Kızlar ne yapıyorsunuz yine siz? Nereye geldiniz?
Haydi at bakalım. Aferin, bravo sana. Basket attık.
Eyvah. Yavaş kızım. At bakalım. Tamam geldim hadi. Koş oraya, koş koş koş. Hop bidik hop bidik hop bidik. <laughs> Lina bir kereden basket atsana. Hadi bir basket daha at. Arkadaşlar görsün. Kızım dikkat edin yürürken. At bakalım. Olmadı bir daha. Aa, olmadı. Ama Mira bozdun onun dengesini. Çık sen oradan. Mira çık. <laughs> At hadi. Aa, olmadı ya. Tamam hadi bir bay bay yapın. Görüşürüz.